Bay Yanlış yeni bölümde neler olacak? Yapım şirketinin yayınladığı resmi özette neler var hep birlikte bakalım. Karşılarında polisi gören Ezgi ve Özgür şok olurlar. Tolga'nın Ezgi'den şikayetçi olduğunu düşünen Özgür deliye döner. Hep birlikte karakola gitmek zorunda kalırlar. İfadesi alınan Ezgi serbest kalsa da bu işin peşini bırakmazlar ve Ezgi'nin suçsuzluğunu ispatlamaya çalışırlar. Tüm zorluklara karşı Özgür ve Ezgi için en önemli şey birbirlerine duydukları aşktır. Fakat Tolga'nın ve Serdar'ın onları rahat bırakmaya niyeti yoktur. Bu arada Ezgi, Cansu için sürpriz bir bekarlığa veda partisi hazırlamıştır. Cansu çok mutlu olur. Kızlar aralarında eğlenir. Emre de boş durmaz ve Levent için hazırladığı bir sürpriz vardır. Ama bu sürpriz kızların pek de hoşuna gitmeyecektir. Sabırsızlıkla beklediğiniz Bay Yanlış yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta. Sakın kaçırmayın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.